Evet, A milli takımı Letonya'yı üç iki yendi. Euro iki bin yirmi dört elemelerini konuşacağız. Fanatik Gazetesi Haber Müdürü Umut Eken'le birlikte. Umut Eken, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emin, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. E, maçı iki şekilde e, konuşmak istiyorum. Önce işin e, teknik taktik kısmı. E, Stefan Kuntz maç öncesinde devre arasında oyuncularına bir taktik verdi, bir sistem verdi. Ama bunu sahada ne kadar uygulanamadığını ilk yarıda görmüş olduk. Devre arasında e, bir şeyler değişmişti. Önce o tarafı rica edeceğim. E, Stefan Kuntz'un taktikleriyle oyuncuların hamleleri uyuştu mu?
Ya ben artık Kuntz'un taktik ve tekniklerine çok inanmıyorum. Neden? İlk geldiğinde hatırlarsınız, oyuncularım beni anlıyor, onlara bir şey söylemeye çalışıyorum ve beni anlıyorlar demişti. Bir sistemin, tekniğin ya da taktiğin altyapısını işaret etmeye çalışmıştı Stefan Kuntz. Bir şeyleri dönüştüreceğini e, işaret etmişti. Ama gel, geldiğimiz sürede bir oyun karakterimiz ya da bir şeyimiz oluşmadı. Yani e, Kuntz'tan önce ne oynuyordu milli takım, Kuntz'tan sonra ne oynuyor? Onun hala ayrımını yapamıyoruz. O devre arası, maç öncesi, ilk on beş dakikalar vesaire gibi o her takımın verebileceği refleksler. Yani bunu çok teknik taktiğe bağlamayı ben doğru bulmuyorum. Futbolcuların bireysel yetenekleriyle, takım e, refleksiyle alakalı şeyler ama e, Kuntz'un o anlamda çok ciddi bir katkı yaptığını düşünmüyorum. Benim yorumum öyle.
O zaman sizin e, daha çok olduğunuz tarafa geçelim. Milli takım performans yeri. E, bir şeyleri geliştirebilmek e, adına kısa sürede sonuç alabileceğimiz yerler değil. Futbolcuların üzerine çok iş düşüyor. Bir de işin teknik direktör tarafı var.
Hı hı.
E, Stefan Kuntz geldiğinde hem sizinle gazete tarafıyla hem de bizimle televizyon tarafıyla özel basın toplantıları yapmıştı. E, ortaya çıkan yazılar, sizin görüşleriniz, bizim anladığımız kadarıyla e, Stefan Kuntz'un o bahsettiği Türk futbol ekolü yaratma isteğinin e, onun elinde olmadığını görüyoruz. Ya da bu yeterliğe sahip olmadığını mı görüyoruz? Bunun cevabını rica edeyim.
Şöyle, Kuntz'un biraz bakış açısıyla da anlatmak lazım bunu. Çünkü ilk geldiğinde çok rasyonel şeyler söylüyordu. Daha anlamlı şeyler söylüyordu ama zaman içerisinde maalesef onu da biz biraz kendimize benzettik. Tüm futbol ekosistemindeki bireylerin futbola bakışına e, benzedi Stefan Kuntz'un bakışı da. İşte mesela dün akşam inanmışlık, cesaret, e, isyan etme falan gibi tam kelimeler bunlar değil ama bunları söylüyor. Yani teknik, taktik anlamda hiçbir altyapısı yok ki söylediklerinin. Zaman içerisinde işte Türk futbolunun böyle bir cümlesi var mesela. Bu fut, Ülkeyi başka ülkeler kıskanmıştır gibi bir laf söyledi. Yani o kadar şey izlerken de sinirlendim ki. İşte üç iki ikiden üç ikiye getirmemiz ya da pes etmememiz, mücadele etmemiz. Yahu neyin pes etmemesi? iki bir iken <laughs> Letonya yüz otuz ikinci sırada FIFA sıralamasında on kişi kalıyoruz ve oyunu domine edemiyoruz. Hakim olamıyoruz. Teknik direktör problemidir. Bir başka şey, kişiler üzerinden gitmeye çalışıyor. İrfan Can'ı işte ben aldım, onun üzerine kurdu zaten, inşa etti. Hem yayıncı kuruluştaki basın toplantı demecini hem de basın toplantısının neredeyse genelini. İrfan Can'ı aldığımda ben hakaretleri oradan falan. Evet, İrfan Can'ın yaptığı mucize bir şey. Bir gol attı, galibiyeti getirdi ama İrfan Can performansından bahsetmek mümkün değil ki. İrfan Can üzerinde konuşmuyorum bu arada. Herhangi bir futbolcu üzerinde. O dün akşam İrfan Can'ı özne yaptığı için söylüyorum bunları. Bir performans bekliyoruz. Ee, sahada, sahaya yansıyan teknik adam kulübe katkısıyla geliştirilmiş bir şeyler bekliyoruz. İrfan Can değil bir başkası da atabilirdi o golü. Bu bir şeyi değiştirmez ki. İrfan Can aldı. Evet, hakaretler tabii kabul edilmez. İrfan Can'ı tercih etti falan diye. Ama hani bunun üzerine inşa ediyor Kuntz. Maalesef gerçekleri örtüyor, üstünü kapatmaya çalışıyor. Yani daha başka şeylerden konuşuyor. Yine sözümün, lafın başına geleyim. Gerçekçi, realist, çok güzel, çok önemli tespitler vardı. Mesela akademiyle ilgili eleştiriler yaptı, altyapıyla ilgili eleştiriler yaptı. Ama Türkiye'de bulunma sebebi Hamit Altıntop'a mesela söyledi mi, sordu mu? Siz T F F yönetimlerinde milli takımlar altyapı sorumlusuydunuz Hamit. Neler yaptınız bugüne kadar, neler kattınız, ne değerler verdiniz vesaire falan gibi bir şeyler konuştu mu? Bunun analizini yaptılar mı? Ondan sonra basın toplantısına çıkıp eleştiriyor. Zaten Stefan Kuntz'a olan genel kamuoyu reaksiyonu ve tepkisinin sebebi de aslında e, Kuntz'un sözleriyle besleniyor. Kuntz böyle Alman bakış açısından Türk bakış açısına yaklaştıkça ve bu, bu tür sözler söyledikçe tepkilerin dozu biraz daha da artıyor.
Maç sonunda e, en öz eleştiri yapan isim e, ya da e, her şeyi gören, hem saha içinde hem de saha dışında her şeyi gören isim e, Kaptan Hakan Çalhanoğlu'ydu. Mutlu değilim, e, bahane üretmemeliyiz, saha küçüktü e, gibisinden belli ki o üretilen bahanelerin e, birkaç ipucunu bize e, verdi. Hakan Çalhanoğlu'nun bu sözlerine biri kulak verecek mi acaba?
Yani öz eleştiri çok iyidir. Yine Hamit Altıntop'a söyleyeceğim. Futbolculuk döneminde bu konuda en takdir ettiğim futbolculardandı. Genel itibariyle kamuoyu da herhalde takdir ediyordur. Neyse, gerçekçi bir bakış açısıyla çıkıp kimse ne alınır ne gücenir, kim ne der falan filan diye düşünmeden bam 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 tabiri caizse açıklamalar yapıyordu. Gerçeği ortaya koyuyordu. Hakan Çalhanoğlu'nun tespitleri değil. Daha önceye de gitmek lazım.
Yani Portekiz'le oynadığımız maç sonrası olanlar, Burak Yılmaz'ın açıklamaları, zaman zaman kulağımıza gelenler tabii ki beyan esastır ama hani dedikodular ya da iddialar üzerinden konuşmasak da Burak Yılmaz'ın çok net, e, somut açıklamaları var. Yakın zamanda medyada yaptığı açıklamaları kastediyorum. Dün akşam Hakan Çalhanoğlu'nun tespitleri de çok önemli. Bunların karşılık bulması lazım. Bunlar karşılık bulmazsa e, mesafe kat edemeyiz. Öz eleştiri iyidir, öz eleştiri kültürü iyidir. Özellikle Alman kültüründe vardır. Hep söylüyorum, tekrarlayacağım. Realistler, çok rasyonel politikalar izlerler, stratejiler izlerler. Orada ısrarcı olmak lazım ama artık hani Kuntz için de biraz bıçak sırtına geldi bu durum. Galler maçı artık hani e, Sırat Köprüsü mü diyeyim, tam tabiri bulamıyorum ama mutlak kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşma ve diğer taraftan da çok avantajlıyız. Yani Galler'in Ermenistan yenilgisi sonrası eğer olası bir galibiyet durumunda en ciddi rakiplerimizden biriyle beş puanlık fark açacağız ama yarınlara güvenebilecek miyiz? Kuntz'la bir şeyleri geliştirebilecek miyiz? Maalesef geride kalan tüm bu süreç Kuntz'a dair çok fazla umut vermiyor ki tekrar tekrar altını çizelim. Çok iyi bir jenerasyon. Her ne kadar şu anda forvet hattında e, sorunlar yaşıyorsak da alternatifsizlik, talihsiz sakatlıklar var. Çok çok iyi bir jenerasyon, çok çok alternatifli bir oyuncu havuzuna sahibiz.
E, son iki dakika şöyle bir sorum olacak, biraz yorum sorusu olacak. E, Euro iki bin yirmide e, Bakü'deki Galler maçı e, ve hepimizi şoke eden bir oyun sonuçtan ziyade. Sonrasında Hakan Çalhanoğlu Sokrates Dergi'ye bir röportaj verdi. Galler maçına biz hiç çalışmadık dedi. Teknik direktör ekibimiz prese karşı biz topu nasıl çıkaracağızı çalışmadık dedi ve o turnuvanın sonucu ortada. Yine bir Galler maçı geliyor. Yine Hakan Çalhanoğlu'nun bu demeçlerini bir araya getiriyorum ve ardından da e, soruyorum e, o bahsedilen rasyonel durum e, Galler maçından sonra değişir mi? E, otuz iki takımın katılacağı bir Avrupa Şampiyonası'nda e, Türkiye'nin olabilmesi Stefan Kuntz'dan bağlı.
Dün gibi hatırlıyorum Emin, e, Bakü'deydim, tribündeydim, maçı yazmıştım. Ertesi günde büyük bir linç yemiştim. E, Uğurcan Çakır yüzde elli bir buçuk e, pas isabetiyle yanılmıyorsam U E F A'nın canlı verilerine göre en az isabetli pas yapan oyuncuydu. Orada beni Trabzon-Fenerbahçe kaleci tartışmasının içine sokmaya çalıştılar ama aslında işaret ettiğim şey o değildi. Basın toplantısında Şenol Güneş topla çıkacağız, topla hücum edeceğiz, topla çıkmaya çalışacağız demişti. Ama topların çoğu geri pas olmuştu. Uğurcan'ın istatistiğini geri çeken şey de takım halindeki bu çaresizliğimizdi. Maalesef Şenol Güneş o gün çare bulamamıştı. İstatistiklerimiz yerlerde kalmıştı. Ve Galler tarafı da tek bir planımız var Demişti maçtan önce. O planı da uygulayarak biliyorsun, hatırlıyorsun, stoperlerimizin arasında savunma arkasına atılan toplarla yediğimiz goller ve pozisyonlar çok ciddi sıkıntı. Tabii şimdi çok doğru bir yere işaret ettin. Şimdi Ermenistan yenilgisini bahsediyor herkes. Aldı, aldatıyor böyle şeyler. Galler kendi evinde Ermenistan'a yenilmiş olabilir ama.
Son otuz saniye rica edeceğim. Biraz e, hızlı rica edeceğim.
Tabii.
Kusura bakma lütfen.
Bu, bunun çözümü de yine Kuntz'ta ama bugünden pazartesiye düzelecek mi sanmıyorum. Bu zamana kadar düzelmesi lazımdı. Letonya ve Galler maçlarını asla kıyaslamamak lazım. Çok ama çok zor bir maç bekliyor bizi.
Umut Eken çok teşekkürler. Letonya galibiyetini milli takımın geleceği üzerinden konuştuk. İyi günler.